Aleyküm Seydam. Gündemde olan bir habere göre Ankara'nın Çankaya ilçesinde Haymatlos isimli bir mekanda Müslüman kadınlar ile alay edilen bir gösteri düzenlendi. Çarşaf giyerek sahneye çıkan şahsın ODTÜ fizik öğrencisi Ulaş Can Güleç olduğu ve İslami değerlerle ilgili sıkça alay eden paylaşımlar yaptığı tespit edildi. Bu kişi ve bu tür olaylar hakkında tutumumuz nasıl olmalıdır?
Yani neredeyse hiçbir gün, hiçbir ay, hiçbir sene olmasın ki bir ahlaksız, bir ipini kopartmış it, bir zalim, bir kafir birinin doldurmasıyla gelip Allah'a, Kur'an'a, peçeye, Müslümanlara sövmüş olmasın. Yani neredeyse her sene, her ay yapılıyor. Acaba bunun arkasında bir şey mi var? Bilmiyorum. Allahu Teala ala ve alem. Fakat bunların meselesi İslam'la istihza eden kanunlar ve de Müslümanların hükümleri değildir. Bunların kardeşler durumu innellezîne ecramû kânû minellezîne âmenû yedhakûn. Bunlar bu kapsamdadırlar. Mücrim olanlar, kafir olanlar, dinsiz olanlar, hain olanlar, ahlaksız olanlar, hadsiz olanlar, sınırı çizgiyi aşanlar. İnnellezîne ecramû kânû minellezîne âmenû yedhakûn. Onlar müminlerle gülüyorlar. Müminlerle istihza ediyorlar. Müminlerle alay ediyorlar. İnnellezîne ecramû kânû minellezîne âmenû yedhakûn. Ve izâ merrû bihim yetegamezûn. Müminlere uğrasalar kaş göz işareti yapıp alay ediyorlar. Ve izâ inkalabu ila ehlihim inkalabu fekihin. Evlerine gitseler gülüyorlar, eğleniyorlar, lezzetleniyorlar, keyif alıyorlar. İşte bunlar da hayvanlar gibi mer'alarına, kulüplerine döndüklerinde Ankara meydanında yapmış oldukları cürümleri keyif haline getirerek birbirlerine aktarıyorlar. Allah Celle ve Ala müminleri muhafaza eylesin. Müminlere izzet, temkin günlerini müminlere tekrardan yaşasın. Fakat Müslümanların şunu net bir şekilde medyaları olan, Twitter'ları olan, gazeteleri olan, köşe yazarları bunu tepki, şiddetli şekilde tepki verip devleti net bir şekilde uyarması gerekir. Böyle insanlar çıktığı vakit, bir mümin çıkıp gereğini yaptığı vakit işte burada terörist var. Hayır, sizin kanunlarınız, sizin dininiz, sizin yasalarınız Allah'la, peygamberle, dinle istihza etmeyi meşru görse o zaman Rabbine söven bir insan anasına sövülen bir insandan daha ağır bir durum olarak değerlendirdiği için bu insanı kaosa sevk edebilir. Dolayısıyla devletin buna acil bir şekilde el atması gerekir. Allah Celle ve Ala Müslümanları böyle rezil, hain kepazelerden muhafaza eylesin. Kardeşler, biz şu an sorumlu olduğumuz kadarıyla tepkimizi gösterip bunu yapanın bir mücrim, bir hain olduğunu söyleyip ve dilimizi, tavrımızı net bir şekilde ortaya koymamız gerekir. Fettekullaha mastata'tum. Gücünüz yettiği kadar Allah'tan korkun. Rabbim Celle ve Ala bu mücrimlerden, bu hainlerden, bu kafirlerden İslam ümmetini ve fertlerini muhafaza eylesin. Allahümme amin.